Özellikleriyle dolu bir evrendir. Fil, güçlü yapısıyla ormanların kralıdır. Hafızası ve duygusal zekasıyla insanlara bile ilham verir. Balıklar su altındaki gizemli dünyada renk cümbüşü sunar. Her biri kendi ekosisteminde hayati bir rol oynar. Sırpelenek, zarafetiyle göz kamaştırırken, tavşanlar hızlı hareketleriyle tanınır ve doğanın dengesini korur. İlan deve, çölün zorlu koşullarında hayatta kalma yeteneğiyle dikkat çekerken, ceyran zarif koşusuyla doğanın estetiğini sergiler. Tulku, çevik yapısıyla avcıların gözdesidir. Papukay ise renkleriyle cennetten bir parça gibidir. Kartal, gökyüzünde süzülen bir avcı olarak özgürlüğü simgelerken, zekalarıyla tanınır ve doğanın dö- döngüsünde keçi, dağlık bölgelerdeki zorlukları aşma yeteneğiyle hayranlık uyandırır. Delfin ise denizlerin dostu olarak bilinir. İnsanlarla kurduğu bağlarla denizlerin neşesini taşır. Bu muhteşem hayvanlar doğanın sunduğu zenginliklerin sadece bir kısmıdır.